Annem de bu kağıt mendil kutusunu bana aldırdı. Of, amma da ağırmış.
Selam çocuklar.
Aa, bu bizim Proto değil mi?
Şimdi de taşımacılık mı yapıyorsun?
Evet, ben Proto. Evden eve taşımacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Bu sokakta 22 numara neresi oluyor?
İşte şu köşedeki boş ev.
Artık boş değil.
Ne?
<laughs> O eve yeni bir aile taşınıyor. Hoşça kalın.
Güle güle. Ay ne güçlü çocuk. Nasıl taşıyor o kutuları?
Merhaba. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Artık bu evde oturacağız.
Aa.
Siz de buralarda mı oturuyorsunuz?
<laughs> Hoş geldin. Evet, biz de bu sokakta oturuyoruz. Yani komşu olduk.
Adın ne senin?
Edo, sizin?
Ben Limon. <laughs> Bu da Zeytin. Bebeklikten beri arkadaşız.
Ta bebeklikten beri, anlıyor musun?
Hı?
Hadi Limon, annem mendilleri bekliyor. Gidelim artık. Hop, hop.
Tamam. Zeytin, neden Edo'ya bir hoş geldin bile demedin?
Aman boş ver Limon. Belli ki çok sıkıcı bir çocuk.
Ama neden öyle diyorsun ki? Belki de çok eğlenceli bir çocuktur.
Limon, Zeytin.
Ha?
Cumartesi bahçede havuzbaşı partisi veriyorum.
Aa,
Sizi de bekliyorum. Annem harika şeyler hazırlayacak bizim için.
Aa! Tamam, geliriz. Bak, ben sana demedim mi belki de çok eğlenceli bir çocuktur diye?
hiç sanmam.
Şu Edo gerçekten çok tatlı bir çocukmuş. Bence onu da Çatlak Yumurtalar Kulübümüze alalım, ne dersin? Ha?
Baksana, onun bizim kulübümüze ihtiyacı yok.
Güzel.
Şimdiden çok ünlü olmuş bile.
Zeytin, Zeytin. Hadi gel biz de onların yanına gidelim.
Hayır, hiç gerek yok.
Ama niye ki?
Benim başka bir fikrim var. <laughs> Bak şimdi, çatlak yumurtalar afacanlık peşinde. Nı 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 nı. Ha, bu ne biçim parti millet? Müzik bile yok. İyi ki yanımda bunu getirmişim.
Tada!
<laughs>
Ha? Ha?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes beni duyuyor mu?
Duymuyor.
O zaman parti başlıyor.
Limon nereye? Unuttun galiba, biz bir takımız.
Aman, boş ver. Hadi sen de gel, eğlenmemize bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı? <laughs> 12. Hadi bunu da geçsin bakalım. Hı? Of.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay canına.
Benden güçlüsü yok.
Olamaz.
Hoppa.
<laughs>
Çok kolay. Teşekkür ederim.
Bırak bacağımı, bırak.
Zeytin yeter artık. Hadi gel eğlenelim.
Sen esas şimdi beni seyret.
Ay. Çok sıcak.
Ama ne yapabilirim ki?
Çok terliyorum. Ay. Zeytin, Zeytin. Ay yapma.
Partiyi mahvettim değil mi?
Zeytin sen harikasın.
Ne?
Partiyi kurtardın.
Ben mi?
Çok bunalmıştık sıcaktan. Çok iyi oldu. Serinlemiş olduk. Çok akıllısın gerçekten. Ayrıca gördüğüm en harika gösteriydi bu. Bayıldım.
Hı? Gerçekten mi? Ben amma da ön yargılı davranmışım. Gerçekten de çok iyi bir çocukmuş.
Neyse hadi şimdi eğlenmemize bakalım. Hadi arkadaşlar dansa devam.
Hadi Limon dans edelim. <laughs> Edon hadi dans et dostum.
O korku bilmez bir kahraman. O yenilmez bir güreşçi. Ve işte karşınızda şampiyonlar şampiyonu Proto.
İşte Pro Proto! İşte bu, işte bu. Bugüne kadar hiç yenilmedi biliyor musun?
Ve şimdi de internette güreş oyunu.
Aha!
İnternetin şampiyonlar şampiyonu kim olacak?
<laughs>
En iyi oynayan ikili kazansın.
Oh!
Oynayın, kazanın. Ödüller sizin olsun.
<laughs> Duydun mu Limon?
Duydum.
<laughs>
Ne olmuş yani? En sevmediğim oyun.
Oh, bu tam çatlak yumurtalara göre bir iş. Zaten oyunda iki kişiyle oynanıyor. Bana yardım etmelisin.
Hiçbir güç bana bu saçma güreş oyununu oynatamaz.
Al sana, al. Al. O ödüller bizim olmalı. Al.
Akıllım, önemli olan tuşlara sert basmak değil. Parmakların daha hızlı çalışmalı. Oo!
Yine yenildik ya.
Of!
Yarışmanın başlamasına çok az bir zaman kaldı ve biz hala hazır değiliz.
Hay Allah.
Ama ben akıllı Zeytin hemen gerekli önlemimi aldım tabii ki.
Of!
Bize bu oyunu herkesten iyi öğretecek birini çağırdım. Ödül kesin bizim olacak. Aha.
Yoksa Akon Pokön'ü mü çağırdın? Sınıfın en hızlı parmak kaldıran çocuğu.
A şıkkı öğretmenim. Doğru cevap 2 öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Saçmalama. Bu işi en iyi bilen kişiden bahsediyorum.
Kimmiş kimmiş?
Ananana.
Daha ben Proto. Güreşçi Pro Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Bildiğim her şeyi size de öğretmeye geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
Nasıl yeneriz? Nasıl kazanırız? Onu öğret yeter bize.
Of, başka bir şeyler yapsak? Şart mıdır yani güreşmek?
Tabii ki şart.
Hadi hemen başlayalım.
Bence de.
Of.
Çocuklar, ilk dersimiz parmakların hızlı kullanımı. Alın bakalım flütleri.
Ne? Flüt çalarak mı öğreneceğiz yani rakiplerimizi yenmeyi?
Bu ne ya şimdi?
Aranızda konuşmayın bakayım. Şimdi çalmaya başlıyoruz. Önce beni izleyin, sonra hep beraber. Hadi bakalım. Şimdi hep beraber. İşte bu. Harika çalıyorsunuz. Bu işi başaracağız.
<laughs> Zeytin çok eğlenceli bu.
Bence de, bence de.
Evet çocuklar, sıradaki dersimiz bileklerimizi nasıl daha hızlı kullanırız? Ve 2, 3. Hı, evet. Harikasınız çocuklar. Biz kazanacağız. Şimdi son ve en önemli dersimiz. Tüm vücudumuzu çalıştıracağız. Beni izleyin ve yaptıklarımı yapın.
Böyle mi? Oldu mu?
Evet, harikasınız. Harikasınız çocuklar. Hadi bakalım, şimdi ödülleri kazanma zamanı. Hadi çocuklar, göreyim sizi. Öğrettiklerimi aklınızdan çıkarmayın. Kazanmanın tek yolu bu. Hadi, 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 hadi çocuklar. Evet, harikasınız. Daha hızlı. Evet, parmakları göreyim.
Of. Zeytin ben çok sıkıldım.
Aynen.
Hadi o zaman dışarı çıkıp eğlenelim.
Bence de.
Ne? Çocuklar, ödülleri bırakıp nereye böyle?
Kazanmak her şey değil ki. Öğrenirken çok eğleniyoruz.
Boş versene, gel bize takıl, böyle daha eğlenceli, gel. <laughs>
<laughs>